Üh be!
Öh artık gerçekten Pelo. Öh.
Bir saniye bir öpeyim elinizi.
Suna kes.
Saçları çok güzelmiş şu an. O gün yolarken hiç hatırlamadım.
Aa. E sen yanlış tercih yapmışsın be Ferit'ciğim. Keşke ablamı alsaydın.
Karıcığım.
Ferit. İyi geceler.
İyi geceler karıcığım. İyi geceler Baldız. Sabaha kadar böyle horlamayacak değil mi Seyran? Tuşu mu varmış onun? Basınca horlaması kesiliyor. <laughs> Mıy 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 bir kitap. Benim hiç uykum yok ya. Ne yapacağız?
Yat be adam be. Yat be adam hadi.